Bu sefer sözlerim değil, sadece gözlerim konuşacak. Benimse artık gözlerim değil sözlerim konuşacak. Gözlerin içinde kaybolurken söyleyebileceğim tek şey seni seviyorum olacak.
Tamam gir içeri hadi. Abin gelecek şimdi.
Kalem tıraşı var. Eğitime hizmet abi bizimki ya.
Efe?
Gönül? Gönül?
Metin?
Efe?
Biraz zamansız oldu ama aslında e, Haşmet Bey sağ olsun sorun yok. Her saatte gösterebiliriz deyince...
Pardon, neyi göstereceksiniz?
Yahu ilahi Ayşe, bu beyefendi emlakçı. Bunlar da eve talip olanlar.
Bacım.
Yaklaşma, atlayacağım.
Yok bacım, merak etme. Ben de atlayacağım zaten.
Gitti mi o Deniz? Ben sana görüşmeyeceksin diyorum, sen alıp eve getiriyorsun. Bitti artık Aslı, istemiyorum. O çocukla bir daha görüşmeyeceksiniz, anladın mı? Görüşmeyeceksiniz.
Fazladan bir bardak suyunuzu içtim. Kusura bakmazsın artık.
Helal hoş olsun. Sen de kusura bakmazsın. Uğurlar olsun.
Kendine iyi bak Aslı.
Allah kahretsin ya. Ya Deniz dur. Ne olur.
Nedir bu yahu? Biri sarmaş dolaş, biri bilmem ne. Toplamış gelmişsin bir sürü zibidiyi buraya. Öğrenci yurdu mu burası?
Herkese iyi geceler.
Ya Deniz özür dilerim, bir dur lütfen.
Baksana. Maşallah siz evi çoktan öğrenci yurduna benzetmişsiniz ha. Hadi biz işimize gücümüze bakalım. Turist mi evladım? Hadi içeri go. Go go go. Hadi siz de. Siz de siz de hemen hemen içeri içeri. İçeri.
Ne yani? Şimdi sen de mi atlayacaksın?
He vallahi bir bilsen zaten canıma doymuşum ya. Yetti artık ya.
Bak numara yapma, tamam mı? Ben zaten buraya kadar zor çıkmışım. Buraya kadar gelmişken geri dönmek istemiyorum.
Kusura bakma bacı, seni de şey ettik. Ya ben burada kenardayım zaten. Ee, sen beni görmemiş ol he. Kusura bakma.
Deniz dursana.
Gelme artık Aslı, dön geri.
Ya ne demek gelme? Daha koşturacak mısın ya? Dursana. Deniz bak çok üzgünüm. Ama annemi de anlıyorum. Ya bu şehirden çok korkuyor. Sizinle çok fazla vakit geçirip okulu aksatmamdan da çok korkuyor. Ne olur sen de biraz onu anlamaya çalış.
Ben her şeyi çok iyi anlıyorum Aslı. Annen haklı. Belki de bir süre görüşmemeliyiz.
Sen de onunla aynı fikirdesin yani, öyle mi?
Ben hiçbir zaman sevdiğim filmi yarıda bırakmadım. Bazen sıkar gibi olsa da sonuna kadar gittim. Bunların da hepsi geçecek. Seni bırakmaya hiç niyetim yok. Bunu aklından çıkarma.
Deniz.
Odanda masanın üzerine senin için bir şey bıraktım. Dön artık. Anneni daha fazla üzme.
Deniz. Kendine iyi bak, tamam mı?
Aşk olsun Metin yani. Ya şu halinize bak.
Tamamen yanlış anlaşılma işte Gönül. Yani nereden bileyim böyle olacağını?
Millet sevgilisine özel makam şoförüyle aldırır, sen yoldan ekipleri aldırıyorsun ya.
Sevgili mi?
Ne? Siz daha oturup doğru düzgün konuşmadınız mı ya?
Ya sen bırak da bizim konuşmamızı. Sen konuş bakayım. Sen madem suçsuzdun ne diye kaçıyorsun abicim?
Ee, tamamen yanlış anlama, ne olacak?
Ne demek tamamen yanlış anlaşılma? Yok öyle bir şey. Polis işinde olmaz yanlış anlaşılma falan.
Tabii ya, olur mu? Ya sen beni bırak da şu kızın gönlünü almaya bak. Bana da bir müsaade et, çişimi yapayım ya. Bir şey yapmadım diyorum ama altıma yapacağım.
Tamam kardeşim, götür bunu tuvalete, ondan sonra da ifadesini verecek.
Teşekkür ederim amirim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.